Yine aynı, yine içimde sonbahar, İçimde tan hep kızıla çalar. Mutluluk bana uzak bir ütopya, sarılı ruhum keder lanetiyle. Edemem hareket, yok bende istek. İstediklerim olsa keşke hep. Bir günde kavga dövüş olmasa. Yoruldum, yorgun bu beden. Yoranlarsa belli zaten. Diyorum bazen çekip gitmeli, kaçmalı buradan. Gömülmeli sessizliğe, ulaşamamalı bana hiç kimse. Adım silinip gitmeli sessizce. En derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli birdenbire. Kalmasın yanımda hiçbir dert giderken de. Sadece yalnızlığımı götürmeli benimle. Etmiyor tatmin, içimde hep bir boşluk. Yeri dolmuyor, bu his beni zorluyor. Dünya bu ruhu parçalar, onlar sadece izler. Kanarken en derin yaram. Etme serzeniş, öleceğiz zaten hepimiz. Bırak düşünsün artık başkalarıysa kendine. Ne zorluyorsun insanların gönlünü hoş etmeye. Kalsın yarısı sende, kalanı da verirsin kedilere. Düşünüyorum çoğu zaman ben kimim diye. Bulamıyorum cevap, yarıda kalıyor yarınlarım hep. Kaçmalı buralardan, gömülmeli sessizliğe. Ulaşamamalı bana hiç kimse. Adım silinip gitmeli sessizce. En derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli birdenbire. İzliyorum insanları, hep bir koşuşturmaca. Ah bu düzense birer kurmaca. Anlayanaysa bu en büyük bulmaca. Yok dostum, olmuyor. Beceremiyorum ben bu yaşamayı. Ediyor bu beni hasta. Ruhumsa çoğu zaman yasta. Kanla kaplı pasta. Antipsikotiklerle duruyorum ayakta. Ve diyorum bazen, Kaçmalı buradan, gömülmeli sessizliğe. Ulaşamamalı bana hiç kimse. Adım silinip gitmeli sessizce. Ah, en derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli. Birdenbire. Salla gitsin seni üzenleri. Kim olursa olsun salla gitsin seni üzenleri. Değilsin kimseye borçlu. Neticede hayat senin hayat. İstemedin gelmeyi dünyaya. Onlar anlamaz seni bilirim. Keyifsizsin. Onu da bilirim. Çare yok. Kurtulmalı zincirlerimizden. Gömülmeli sessizliğe. Ulaşamamalı bana hiç kimse. Adımsa silinip gitmeli sessizce. En derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli. Birdenbire. Kaçmalı buralardan. Gömülmeli sessizliğe. Ulaşamamalı bana hiç kimse. Adımsa silinip gitmeli sessizce. En derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli. Birdenbire. Yarınsa aynı, her günüm koşuşturmaca. Ah bu monoton hayat beni zorluyor. Yarınlarımsa düşünmek yine beni zorluyor. Umutsuzum, umudumu kaybettim. Kaybettiğim günden beri yok tadım. Tadı çıkmıyor artık, eskisi gibi yok lezzet. Lezzetsiz burada her muhabbet. Muhabbeti de sarmıyor, sohbeti de. İnsanlar yavşak, onlar beni anlamıyor. Ve diyorum bazen çekip gitmeli, kaçmalı buralardan. Gömülmeli sessizliğe, ulaşamamalı bana hiç kimse. Adımsa silinip gitmeli sessizce. En derin sızı bu benliğimde. Siktirip gitmeli birdenbire.